Bir gün Hazreti Fatıma annemiz Hazreti Ali Efendimiz'e, "Ya Ali, Hasan ve Hüseyin çok aç. Evde de yiyecek bir şey yok. Gidip yiyecek bir şeyler alıversen." Hazreti Ali yiyecek almak için evden çıkar ve yolda giderken kavga eden iki adam görür. Onlara yaklaşır ve "Niçin kavga ediyorsunuz? Şu alemde Allah'ı düşüneceğiniz yerde niçin birbirinizle mücadele ediyorsunuz? Yakışıyor mu?" diye sorar. Kavga eden adamlardan biri diğerinden 6 dirhem alacağı olduğunu ancak adamın ona parasını vermediğini söyler. Hazreti Ali radıyallahu anh cebindeki geriye kalan tek parası olan 6 dirhemi çıkarır ve alacaklıya verir. Artık hiç parası kalmamıştır ama verir. Evine geldiğinde eli boştur. Cennet kadınlarının efendisi Hazreti Fatıma annemiz, "Ya Ali, hiç mi bir şey almadın?" diye sorunca Hazreti Ali cevaben, "Ama insanların arasını düzelttim ya Fatıma" der. Hazreti Fatıma annemizin yüzünde nurlu bir gülümseme belirir. Memnundur güzeller güzeli kocasının bu güzel hareketinden. O sırada Hasan'la Hüseyin ağlamaya başlar. Açız diye. Hazreti Ali Efendimiz bu acı manzaraya dayanamaz ve tekrar evden çıkar. Yolda bir adama rastlar. Adamın elinde besili bir deve. Adam Hazreti Ali'ye der ki, "Ya Ali, ben bu deveyi sana satmak isterim. Hem de sana çok ucuza satacağım." "Param yok" der Hazreti Ali. "Olsun. Bu deveyi sana vermeyi çok istiyorum. Bu deve 150 dirhem. Al, sonra ödersin." Alır Hazreti Ali Efendimiz o deveyi, yola revan olur. Yolda giderken başka bir adama rastlar. Bu defa bu adam da, "Ya Ali" der. "Ne güzel bir deveymiş bu. Ben bu deveyi almak istiyorum ve ben bu deve için sana 300 dirhem vereceğim. Ne olursun beni reddetme" der.
Hz. Ali Efendimiz, ama ben bu deveyi daha yeni 150 dirheme aldım der. Adam, olsun ben çok beğendim bunu der ve ısrar eder. Hz. Ali radıyallahu anh da satar devesini bu adama. Ve sonra mutlu bir şekilde gider ve yiyeceklerini de alıp eve döner. Daha sonra Peygamber Efendimizin huzuruna çıkar. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünde bir gülümseme. Gel ya Ali der. Gel de şu deve hikayesini anlat bakalım. Hz. Ali Efendimiz meseleyi anlatır. Efendiler Efendisi, sen ki insanların arasını düzelttin ya Ali. Allah Cebrail'i ile sana deveyi sattı, İsrafil'i ile de senden tekrar satın aldı. Her kim ki insanların arasını yapar, birleştirir, düzeltir, ikilikten insanları kurtarırsa o bendendir ya Ali. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin bendendir dediği o kutlulardan olabilmek dua ve temennisiyle kalın sağlıcakla.